Merhaba arkadaşlar. Ampulümüz yandı. Evde yedek ampulümüz de yok. Şöyle led ampul. Açıyorum, kapatıyorum. Görüldüğü üzere yanmıyor. E, ampulümüz de yedeğimizde olmadığı için hadi bu ampulü hep beraber tamir edelim.
Ee, arkadaşlar e, göstermiştik, ampulümüz yanmıştı. Şimdi bu ampulü şu üstteki plastik kısmını çıkartmamız gerekiyor. Bunun için de şöyle tutup hafiften çektiğimiz zaman pıt diye ayrıldı, gördünüz. Şimdi burada içinde bir sürü led var bunun. Şunların hepsi, şöyle kalemle göstereyim. Şunların hepsi led ampuller. Bunların bir tanesi yanık. Önce o yanık olanı tespit etmemiz gerekiyor. Sanki gördüm. Evet. Bakın görebiliyor musunuz? Şöyle netlesin. Evet. Bakın şurada noktalar var. Tam ledin göbeğinde. Diğerleri bakın temiz. Sadece şunda var. Yanık olan ledimiz bu. Bunu tamir etmek için de elimizdeki kurşun kalemle ledin etrafını çizeceğiz. Bunu yapmamızdaki amaç, bu ledler birbirlerine seri şekilde bağlanmıştır. Ee, bu aradaki bir tane eksik olduğu için devreyi tamamlayamıyor. Devreyi tamamlamak için kurşun kalemin ucundaki karbondan faydalanacağız. Etrafını çizdiğimiz zaman bu karbon iletkenliği sağlayacak ve devreyi tamamlayacak. Şöyle kağıt üstünde de göstermeye çalışayım. Şimdi şunlar ledler olduğunu düşünün. Şimdi bunlar hepsi birbirlerine şu şekilde bağlılar. Elektrik akımı buradan gelince hepsine ulaşıyor. Fakat şu aradaki bir tanesi eksilince akım tamamlanmıyor ve yanmıyor. Biz şimdi bunun etrafını çizerek bu akımı tamamlatacağız. Şöyle bunun etrafını güzelce kurşun kalemle çiziyoruz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi tahmin ediyorum yanacaktır ampulümüz. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Şu şekilde ampulümüz hazır.
Şimdi ampulümüzü yaklaş istersen duyumuza takacağız. Şöyle gösterelim. Ve anahtarımıza basıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi yandı ampulümüz. Tamir etmiş olduk. Bu kadar basit. Boşu boşuna ampulü çöpe atıp da tekrar yeni ampuller almayın. Yapacağınız sadece kurşun kalemle yanık olan ledin etrafını çizmek. Hayırlı olsun.